Gelen yok da. Ses deneme. Tamam. Ufak bir gecikme var ama olur o kadar ya. Olur olur. Evet, şimdi bunu yayına koymak lazım. Ee, şöyle bir şey yaparsak. Az önce Kick'teydik. Şimdi YouTube'a geçtim çünkü bir şey yapacağım. Şöyle bir şey yaparsak. Bir saniye bekleteceğim sizi ben. YouTube'a açayım çünkü YouTube'da telif falan atabiliyorlar. Kapak fotoğraflarından falan. Yani ben öyle biliyorum. Tamam. Güzel. Evet, açtık. Tamam. Evet, ben bir şey deneyeceğim. Ee, şimdi YouTube'dayız. Okey. Topluluk sesi, moderatör işlemleri. Sohbet ayrı pencerede açalım. U R L'yi kopyala. O B S'de tarayıcı. Tamam. Tamam. Ee, şimdi özellikler. Şöyle bir şey mi yapsak? Kaldır. İkinci kişi mi? Bir kişi mi geldi yayına? Selamünaleyküm. Chat'e bir şey yazsanıza. Dün geceden beri bir yayın açıyorum abi, tamam mı? Açtım. Ay ben neyi sildim yanlışlıkla ya. Neyse. Yayın açıyorum. Açtığım yayına bir kişi sürekli gelip giriyor, gelip giriyor, gelip giriyor. Delirtti beni diyorum, kalacaksan kal, kalmayacaksın defol git. Delirtti ya. Tüm gece. Ha yine çıktı şerefsiz. Ekran yakalama. İşte ekran yakalama, Allah Allah. Tamam.
Tarayıcı. Tamam. Ee, şimdi uygulama bilgisi. Ayarlar. Yok bu değil. Kick bu. Gelebilirsiniz. Şimdi U R L'yi kopyala. Ee, bunun içine genişlik beş yüz olsun. Yükseklik altı yüz elli, dört yüz olsun. Tamam. Aynen, şimdi daha güzel oldu. Şöyle koyalım. Chat çalışıyor mu bir deneyelim. Bir şey yazalım mesela. Geldi mi? Geldi mi lan? Geldi lan. Ama fazla küçük oldu. Ben bunu nasıl şeffaf yapabilirim? Ben bir sorayım ChatGPT'den. Ee, eyvallah YouTube'da chat'i şu anda koydum. Ama ben chat'i şeffaf yapmak istiyorum. Yani arkası görünmesin. Onu nasıl yapabilirim? ChatGPT olmasa götümüzü kurtaran yok. Ya bir durun ya. Bir yayın yaptırtmadınız. Ee, e, özellikler. Pencere oraya şu yapıştır. Abi C S S'ten nefret ediyorum ya. Şey, H T M L'de C S S bela bela. Abi eyvallah, çok güzel yapıyor siteyi, sitenin görselliği için ama yani ezber, yanlış ezberlersen delirtiyor adamı ya. Bir saniye ben e, görüntüyü kapatacağım. Şu kodu kopyalamam lazım çünkü. Ee, evet. Ben bir kodu kopyalayayım hemen. Tamam, kopyaladık.
Şimdi bunu diyor ki O B S'ye yapıştıracağız. Tamam, yapıştıralım. Tarayıcı özellikler. Direkt bunları sileyim mi acaba? E, silelim. C T R L V. Tamam. Evet. Şeffaf oldu lan. Büyütebiliriz şimdi. Ee, bir de buna F on bir. Kötü oldu ya aga. Yani kötü oldu. Gerçekten bu kadar uğraştıran bir şey görmedim ben hayatımda ya. Yapıştır bu kod dursun burada. Kaydet. Ee, kod isteyen olursa kopyalayabilir. Hatta şöyle bir şey yapalım. Ha, buraya sığmıyor arkadaşlar. Neyse, isteyen olursa kopyalasın. Kopyalıyorsunuz. Sonra burada tarayıcı, sağ tık, özellikler. Burada özel C S S'e direkt bunu yapıştırıyorsunuz. Şu beyaz kısımlardan nasıl kurtulacağız ya? Çok delirtti beni şu an onlar. Bizde moderatör yok arkadaşlar. Moderatör olmak isteyenler varsa yaparız moderatör. Neyse, öğrenmiş olduk.